Ankara Üniversitesi Geliştirme Vakfı Özel Okullarında 160 ülkede geçerliliğe sahip beceri ve İngilizce dil yeterliliklerinin kanıtı olan Cambridge Uluslararası Programı'nı başarıyla tamamlayan öğrencilere A-Level diplomaları ve Cambridge IGCSE sertifikaları törenle verildi. ANKÜ Okulları 2016-2017 eğitim öğretim yılında uygulamaya başladığı Cambridge Uluslararası Programı'nın başarısını her yıl artırarak devam ettiriyor. Bu yılda programı başarıyla tamamlayan öğrenciler için Eczacılık Fakültemiz 50. Yıl salonunda A-Level diploma ve IGCSE sertifika töreni düzenlendi. Tören, üniversitemiz rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, rektör yardımcımız Profesör Doktor Hatice Bakkaloğlu, vakıf ve ANKÜ Okulları yöneticilerimizle öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz ve velilerin katılımıyla gerçekleştirildi. Törenin başında önceki yıllarda programı başarıyla tamamlayan mezunlarımızın programın kendilerine kattıklarını ve duygularını anlattıkları videolar izlendi. Daha sonra açış konuşmalarına geçildi. Rektör Ünüvar, 30 yaşına yaklaşan ANKÜ okullarının ülkemize güzel insanlar kazandırma misyonunu büyük bir başarıyla yerine getirdiğini belirterek Cambridge'le ilgili yapılan çalışmalarında bu noktada çok önemli olduğunu vurguladı.
Milli değerlere uygun çocuklarımızı yetiştiriyoruz. Ama onları aynı zamanda uluslararası düzlemde de güçlü bir şekilde temsil edilmelerini, kendilerini temsil etmelerini de sağlamaya çalışıyoruz.
ANKÜ Okulları Genel Müdürü Seda Yıldız da Cambridge Uluslararası Programı'nın ANKÜ Okullarındaki uygulama ve yansımalarını anlattı. Konuşmaların ardından Rektör Ünüvar ve diğer yöneticiler tarafından öğrencilere A-Level diplomaları ve Cambridge IGCSE sertifikaları verildi. Fen Lisesi 12. sınıf öğrencisi Eda Isır ve Anadolu Lisesi 12. sınıf öğrencisi Ekin Güler'in mezunlar ve mezun adayları adına düşüncelerini paylaştığı konuşmaların ardından aile fotoğrafı çekildi.